Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonlar diliyorum. Evet, yolda beklediniz. Uzun zamandır özlem duyduğunuz bir insan size doğru geliş var arkadaşlar. Bakın iki kişiler elinde çantayla yoldan gelen iki kişi burada da bekliyorsunuz. Sanki bir uçak yolculuğu, uçak yolculuktan sonra bir araba yolculuğuyla size gelecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Bakalım fincanınızda neler var. Evet bakalım. Evet arkadaşlar, beyaz güvercinler sanki oturduğunuz yerde bir kuş besleme gibi açık alan çıkmış. Böyle sakinlikle gideceğiniz bir yolculuk. Orada da biraz kuşlarla mı ilgileneceksiniz? Açık alan çıkmış arkadaşlar. Evet, bir çeşme var. Çeşmenin etrafında herkes sanki böyle el yüzünü yıkayar gibi çıkmış arkadaşlar. Burada bir konuşma tarzınız olacak. İki kişi yan yanasınız. Biriyle bir ha, iletişim kopukluğu yaşadığınız bir insan var. Uzaktan uzaktan size bakıyor. Evet arkadaşlar, uzaktan bakıyor ama size doğru da gelme durumu olacak. Bundan gelecek bir haberiniz var. Burada on üç rakamınız çıkmış. Evet, iki iki ile ilişkilerinizde bir başlangıç. M harfi var. M harfiyle burada başlanan biri erkek çıkmış, kafaya tutmuş, ne yapacağını şaşırır vaziyette çıkmış arkadaşlar. Bir tek Allah'a dua ediyor gibi sanki. Arkası bakın her yerde kurtlar sofrası gibi kalabalık ortamda ama kendini o kadar yalnız hisseden biri var burada. Evet bakın bir arsa gibi, burada bir ufak bir arsa, sanki burada da bir arsa alma durumu olabilir arkadaşlar. İnce uzun sanki deniz kıyısı gibi görüyor musunuz? Bir sahil alanında bir konuşma olacak. Orada bir tanışma durumunuz olacak. otuz iki rakam var arkadaşlar. Bakın üç iki rakam var. Burada çarpı işaret çıkmış yani. otuz ikili yaşlardaysanız yani otuz iki gün içinde de hayatınızı önemli yöne değiştirecek durumlar olacak. Bakın oturmuş, sağlam yerde oturmuş bir insan var. üç rakamı, üçün yanında üç tane kadın. Bakın dördüncü bir kadın keçi kafası çıkmış. Herkesi ortaya karıştırıyor. Burada iki de ona uyguluyor. Ne dediklerini sanki yapıyor gibi çıkmış. Ama burada üç rakamın arkasında böyle sırtını yaslamış, uzaktan uzağa bakan bir erkek var arkadaşlar. Yani kimin ne olduğunu her şey farkında. Burada C harfi çıkmış. Evet arkadaşlar, C harfinden birinde hayatınıza girişi var arkadaşlar. Uzun zamandır düzenli gitmediği bir ilişkiniz var. Artık oradan kendinizi koparacak gibisiniz arkadaşlar.
Evet, bakın burada N harfi var. N harfinin önünde oturmuş bir oğlan var. Böyle çok orta yaş, çok genç yaşlarda sanki. Bir şeyler yazmaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle derdini anlatabilir size. Yani çektiği derdi olabilir. Böyle sanki okulda başarısız olduğu durum da olabilir arkadaşlar. Yani sizden saklamış olabilir ama karşılıklı oturarak anlatacak. üç rakamı var. A harfi, bakın büyükçe bir S harfini görüyorum burada. S harfi görüyor musunuz? Etrafı boşlukta. Yani o kadar kalabalık olabilir. Kalabalık ailede büyümüş olabilir. Kimseye güvenmediği bir insanı gösteriyor burada. Her o kadar evet diyor, yani konuşuyor ama kimseye güvenmiyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani toplum içinde, yani burada boğa kafası var. Bakın boğa kafası görüyor musunuz? Şahlarıyla çıkmış. Bir muradınız olacak arkadaşlar burada. Evet, uçurum kenarında bir kadın var arkadaşlar. Bakın uçurum kenarında bir kadın çıkmış. Bakın yukarı doğru gidiyor. Şu aralar ne yaptığını farkında değil ama bu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir yukarı bir aşağı, yani zorluklar üstü, üstlenmiş, yukarı çıkmaya çalışıyor ama bunun ayağını kaydırmaya çalışan iki kişi var ama bakın bunu kaydırıyor. Bu ne yaptıysa evdekiler bunun yaptıklarını başka bir yerden alıyor, yaşıyor gibi arkadaşlar. Evet, adaletin terazisi şaşmaz. Bakın burada uğraşıyor ama bunun ailesinden başkaları uğraşıyor gibi, sanki bir sıkıntılar var gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, bir dileğiniz olacak ama bir yere gitme durumunuz var. Bakın bir yerden uzaklaşma, başka bir yere yerleşme durumu çıkmış. Bakın burası yeni deniz olmuş bir kenar, deniz sahili gibi bir ortam yani. Gideceğiniz yerde böyle yerleşme gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Çok e, sıkıntılar içindesiniz. Burada beş kişi, bakın S harfi çıkmış, yine dört rakamı, beş kişi konuşuyorlar. Bakın siz de sırtınızı çevirmişsiniz, bir yere yol alacaksınız. Evet ama burada yükselme durumunuz var. Bakın arkadaşlar yalnızsınız ama o kadar ettiğiniz dualar var. Bakın önünüz açık. Evet, bir eliniz bir elinize birine verdiğiniz şey var ama kimseye söylemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın birilerine böyle sıkıntıda olanlara çok yardımınız, desteğiniz oluyor ufak da olsa. Ama söylemiyorsunuz. Arkanızdan konuşan bir türlü insanlar var ama bunların önünde başarılarınız bakın sayılıyor ki konuşuluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkanızda böyle rüzgar gibi esen bir konuşmalar var. Bakın sanki buradan M harfi var. L çıkmış, bir kadın çıkmış. Bakın uzun bir rakam duruyor. Buradan da böyle üç kişi, yani sürekli iletişim halinde arkadaşlar. İş ortamı da olabilir. Evet burada görüyor musunuz? Bakın at kafası var. Bir muradınız olacak. Yoldan gelecek bir insan var. T harfiyle geliyor. Sırt çantasıyla hızlı geliyor arkadaşlar. Buna desteğiniz olacak. Zayıf bir erkek ama kafa o kadar karışık ki ne yapacağını şaşıran biri arkadaşlar. Burada iki tane kısmetiniz yan yana çıkacak. Beşli vakitlerde hayatınıza girecek gibi duruyor. Evet.
Burada da <clears throat> Burada da ağzını açmış biri var. Sürekli konuşuyor arkadaşlar. Bakın sürekli konuşuyor. Gördünüz mü? Yani birilerine şöyle bir şeyler anlatıyor. Kendini ön plana çıkarmaya çalışıyor. Arkadaşlar bunun bir e, uzaklaşma durumu var. Sanki aileden uzaklaşmış olabilir. Kendi yuvasından uzaklaşmış olabilir arkadaşlar. Şu an çok gittiği yere taşınacak gibi. Sanki bir e, iyi yürümeyen bir yuvaysa da. Çünkü burada bakın anahtarın önünde genç gençten duran bir erkek var. Zayıf, ince, uzun çıkmış. Bakın bunun arkasında gençten bir kadın. Yeni bir tanışma durumu olabilir. Yürümeyen evliliği bitişi olabilir. Burada bir anahtarınız var arkadaşlar. Bakın büyük bir anahtar. Ev sahibi olabilirsiniz. Sıfır ev olmayabilir. Eski de olsa bir ev alma durumunuz var burada. Evet, görüyor musunuz? N harfi var. N harfinin önünde biri çıkmış. Arkasında üç kişi sürekli konuşuyor. Böyle konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor arkadaşlar. Çünkü bakın hiç durmadan arkanızdan olan laflar var. Bunlar farkındasınız ama görmezden geliyorsunuz. En doğrusunu da yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir erkek çocuğu haber alabilirsiniz. Bakın beşiğe koyuluyor bebek. Yani sanki doğmuş da artık geç mi haber alıyorsunuz? Böyle bir durum. Bir erkek çocuğu haberi geliyor arkadaşlar. Evet, burada kelebekler var bir sürü arkadaşlar. Renkli kelebekler gibi böyle bir ortama gideceksiniz. Sanki bunların böyle gözünüzle mi göreceksiniz? Toplum içinde bir sürü kelebekler var arkadaşlar. Böyle sırayla giriş yapıyorsunuz bakın. Evet, S harfi, A harfi var. A harfinin arkasında gelen bir böyle mektup olabilir. Zarfla geliyor arkadaşlar. Çok sevineceğiniz bir haberiniz geliyor. Yani uzun zamandır görüşmediğiniz biriyle olabilir. Karşınıza çıkabilir. Çok özlem duyduğunuz biriyle bir konuşma durumunuz olabilir. Evet arkadaşlar, Z harfi var. Büyükçe bir Z harfi çıkmış. Burada göz, göz aydınları yaşayacaksınız. Bakın orada ortada kalmış engeller kalkıyor. Evet, burada birine bakın sarılıyorsunuz. Boynunu eğmiş biri var. Bakın siz burada konuşuyorsunuz. Karşı taraf kafayı eğmiş gibi. Çok değerli. Sizin için değerli olan bir şeyi kaybetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bulmaya çalışıyorsunuz. Evet. Bakın burada çok arıyorsunuz sanki. Evet, bulunacak arkadaşlar. Başka bir ortamda bulabilirsiniz. Bakın kaplumbağanız var. Bir yuva. Burada görüyor musunuz? İki insan birbirine boynunu eğiyor. Yani yaptıklarından pişman olan birileri var. Size söylemeyecek ama ailesinde olduğu olumsuz hayat, olumsuz yaşamları görünce size yaptıklarını her şey farkına varacak arkadaşlar. Evet, kalple alakalı bir sıkıntı yaşayan biri var arkadaşlar. Bir erkek çıkmış orta yaş üstü, bunu bir hastaneye götürüp getirme durumunuz olacak. Evet, acilen bir yere apar topar gidiyorsunuz. İyi ki de yapıyorsunuz. Bakın sağlığına kavuşacak bir insan var.
Evet arkadaşlar, bakın burada biriyle gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Tamam diyor. Bakın ertelenmiş bir borç, yani size gelmesini erteleniyor. Yani size gelecekken bir sıkıntı çıkıyor sanki size verecek. Bu da başka bir yerden bekliyor gibi. Yani birine elinden gelecek bir para, o da size geçecek gibi. Ama siz bayağı bekliyorsunuz arkadaşlar. Askıya alınmış gibi duruyor ama sıkıntılarınız var. Dile getirmiyorsunuz. Ama merak etmeyin, bunları atlatacaksınız. Evet, burada kapınızı çalacak bir insan var arkadaşlar. Geçmişten biri çıkmış. Pişmanlık içinde. Evet, burada bir kadının lafına girmiş, konuşmuş birileri var. Yani onun lafına girerek sizden uzaklaşmış bunlar. Yani aynı ortamdasınız. Yani sevgi kalmamış, saygı kalmamış gibi kendini çekmişler ama bunlar pişman olacaklar. Çünkü yalanın arkasından koşmuş, böyle deve hızında koşuyor sanki. Yavaş ama size göre hızlı gibi bir durum var. Evet bakın engebelli bir yollara geçmişsiniz. İkili ilişkilerinizde bakın burada görüyor musunuz? Deniz kedisi var bakın. Burada bakın duruyorsunuz. Yani artık sudan çıkmış gibi kendinizi çok güzel hissedeceksiniz. Bakın yukarılara doğru bakıyorsunuz. Hayatınızı tümden değiştireceksiniz. İyi ki de olmuş diyeceksiniz. Çünkü bir kapıyı kapatıyorsunuz, başka bir kapıyı açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Alma verme dengemizi koruyalım arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Yani o kadar insanlar içinde o kadar yalnızsınız ki kendinizi anlatıyorsunuz. Bakın bir şeyler anlatıyorsunuz ama kulak asan kimse yok. Bakın dolduruşa gelmiş şu an siz onların gözünde bir ufak tefek bir şeysiniz arkadaşlar. Çünkü burada siz yalnızsınız. Dolduruşa getiren insanlar bir sürü yalan dolanla bakın. Evet. Arkadaşlar burada sanki böyle giydiğiniz kıyafetler görüyor musunuz? Burada sanki askıda durmuş kıyafetler var. Sanki bu gecelik bile olabilir. Bunun hakkında da yalan dolanla doldurmuşlar olabilir. Bakın buradakiler inanıyor. Bakın bu inandığı kadını aslında arkadan su geçirdiğini, yani bunu ailesinden biriyle de ilişkisi olduğunu öğreneceksiniz yakın bir tarihlerde. Belki bir yuva içindeler ama haberdar değil gibi bir durum var. beş rakamı var. beşin önünde bir siyah bir araba var arkadaşlar. Aniden arabanızı satma durumu, sıkılmışsınız. Bakın birine karşı çok kırgınsınız. A harfi var. A harfi, M harfi çıkmış. R var arkadaşlar yan yana. Bunlar yani aileden birilerine kırgınlık yaşıyorsunuz da olabilir. Görüyor musunuz? Bir sürü karınca var. Karınca yani emeklerinizi biriktire biriktire bir şeyleri aldınız ama burada insanların gözü hep sizin malınızda, mülkünüzde, yani sizinle alakalı değil. Size iyi davranıyorsa sizin elinizde olanlara göz tüken insanlar var arkadaşlar. Bir silkelenin, bir yüzünüzü yıkayın, bir kendi kararınızı kendiniz verin bakın.
Ee, bak burada oturmuş gözetleniyorsunuz, yani gözünü dikmiş sürekli gözetleyen biri var burada. Sonsuzluk işareti, çift alyans var. Birine sınırlanıyorsunuz arkadaşlar. Sırtınızı çeviriyorsunuz ama sırt çevirdikten sonra burada alyans var, çift. Aman hemen evlenme durumunuz da olabilir. Bunlardan uzaklaşayım geçsin, bir evlilik yapayım gibi durum var arkadaşlar. Bakın evet, uzun yoldan gelecek iki kişi var. Onları bekliyorsunuz arkadaşlar. İki kişi gelecek ziyaretinize. Evet, bir süre de sizinle kalacak gibi duruyor. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Güzel hafta sonlar diliyorum.